Üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş yirmi yedi Eylül'de yurttan çıkıp gittiği Van Gölü sahilinde kaybolmuştu. Kaybolduktan bir gün sonra telefonun bulunduğu göl kıyısında başörtüsü de kıyıya vurdu. Öte yandan Rojin'in kaybolduğu gün yurttan çıkış anları ve sahildeki son görüntüsü de ortaya çıktı. İşte kayıp Rojin soruşturmasındaki son gelişmeler.
Kaybolduktan bir gün sonra telefonu bulunmuştu. Bugünse Rojin'e ait başörtü Van Gölü kıyısına vurdu. Kaybolmadan önceki son anı da ortaya çıktı. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi birinci sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş o gün yurttaki arkadaşlarına sahilde çakıl taşı toplamayı teklif etti. Olumsuz yanıt alınca da yemeğini yedi, yurttan çıkarken de kameraya yansıdı.
Tarih yirmi yedi Eylül, saatler ise on sekiz otuzu gösterdiğinde Rojin işte kaldığı bu yurttan dışarıya çıktı. Elinde bir yandan telefonu, annesiyle görüntülü konuşmaya devam ediyordu. Ayağındaysa güvenlik kamerası kayıtlara da yansıyan o sarı terlikleri vardı Rojin'in. Yanında herhangi bir çantası yoktu. Annesine, anne bu marketten kek ve su alacağım diyerek telefonu kapattı.
Ancak elde edilen görüntülere göre markete uğramadan sahile gitti.
Yurtla Rojin'in kaybolduğu sahil arasında altı yüz metre gibi bir mesafe var. on beş yirmi dakika içerisinde bu noktaya geldi.
Ve son görüntüsü. Rojin kaybolmadan önceki son dakikalarında sahilde yürürken takıldı kameraya.
Sahil şeridi boyunca gösterelim bizler de, şu şerit boyunca yürüdüğü ana ilişkin güvenlik kamerası görüntüleri.
Sahil şeridinde yürüdü, kayalıklardan tel örgünün bulunduğu kısma indi ve Rojin'e bir daha ulaşılamadı.
Hemen o tel örgünün olduğu noktada da e, telefonunu, kulaklığını, suyunu ve kekini ekipler buldu.
Yüksek düzeyde şifreli olduğu belirlenen telefonu jandarma kriminalde incelenirken bugün ikinci bir ize daha rastlandı. Sahilde Rojin'in kaybolduğu noktaya iki yüz elli metre uzaklıkta bir başörtü bulundu. Aile o başörtü Rojin'e ait dedi. Helikopterler havalandı, çalışmalar başörtünün bulunduğu sahilde yoğunlaştırıldı.
Başörtüsü olay yeri inceleme ekipleri tarafından alındı. Van Emniyeti şu anda tüm birimleriyle e, teyakkuz halinde.
O dakikalarda sahilde görülen şüpheli beyaz arabaya dair de çalışmalar sürüyor. yedi bin beyaz araç tarandı. Şimdi gözler Van'da.